Hepimizin hayatında en az bir kez yaşadığımız o meşhur his, dejavu. Dejavu Fransızca kökenli bir kelimedir. Deja, daha önceden demek, vu'nun o orijinali voir, o da görmek anlamına geliyor. Yani daha önceden görmek anlamına geliyor diyebiliriz. Dejavu dediğimizde tabii ki geleceği görmüyoruz. Şimdi size bunun bilimsel açıklamasından bahsedeyim. İnsan beyni o anlık dalgınlık, yorgunluk veya farklı bir sebepten dolayı bir görüntü, ses gibi şeylerin beyne girdisini giriş anı sırasında algılayamamasından kaynaklanabilir. Daha sonradan insan beyni bu girdiği algıladığında bu olayı daha önce yaşadığı hissine kapılabilir ve buna genel olarak dejavu diyoruz. Bir diğer e, bilimsel açıklaması da şu. E, beynin sağ lobu ile sol lobunun milisaniyeden daha küçük bir zaman farkı ile çalışmasından da kaynaklanabilir. Bir taraf diğer taraftan önce algıladığı için o bilgiyi girdiği, geç algılayan taraf bu olayın daha önce yaşanmış olduğu yanılsamasına kapılır. Bu durum sinir aksonlarındaki küçük bir sapmadan kaynaklanır. Araştırmalara göre insanların en az yüzde ellisinden daha fazlası hayatları boyunca dejavuyu en az bir kez yaşamıştır. Peki ya siz yaşadınız mı?